Cerny hamlesi. Siyah beyazlar Wolfsburg'un Çek kanat oyuncusu Vaclav Cerny için satın alma opsiyonunu kiralama teklifinde bulundu. Beşiktaş bu transferle hücum hattını güçlendirmek istiyor. Transfer döneminin hareketli ekiplerinden Beşiktaş hücum hattını güçlendirmek adına sürpriz bir oyuncunun peşinde. Siyah beyazlar Almanya Bundesliga ekibi Wolfsburg'un Çek kanat oyuncusu Vaclav Cerny için resmi teklif yaptı. Kulüp oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Beşiktaş yönetimi transfer çalışmalarını yürütüyor. Siyah beyaz kulüp Almanya'nın köklü ekiplerinden Wolfsburg'da forma giyen 27 yaşındaki Cerny'yi kadroya katmak için harekete geçti. Edinilen bilgilere göre Beşiktaş Çek futbolcu için kiralama formülünü masaya koydu. Beşiktaş'ın Alman ekibine sunduğu teklifin satın alma opsiyonunu içeren kiralama modeli olduğu öğrenildi. Bu teklif kapsamında Cerny'nin sezon boyunca Beşiktaş'ta forma giymesi ve performansına göre bonservisinin alınması hedefleniyor. Taraflar arasında